Allah'ım. Nefes alın arkadaşlar. Muhteşem bir yer. Sanki böyle kıyıda köşede kalmış gizli bir bahçe var. Bir gizli bir yoldan o bahçeye gidiyor gibi. Hani saklı bahçe derler ya. Öyle bir şey. Burada yeşilin her tonunu görürsünüz. Ağaçlar. Ağaçlar saklamış burayı, çok güzel. Aslında oy, çok güzel bir yer. Bunlar iyi değil mi?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bunlar iyi değil mi?
Şimdi yürüyerek girdiğimiz ve sizin de gördüğünüz bu otantik yer neresi? Bu otantik yer yedi dedelerden, rivayete göre dokuz dedelerden biri olan Yapalak Dede'nin kabristanı, kabri burası arkadaşlar. Ee, burada çok tarihi bir yapı var. Tarihi yapılardan oluşmuş ev şeklinde, oda şeklinde yer var. Bununla beraber Yapalak Dede'nin mezarı da bunun tam ortasında bulunuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani Cabbar Dede, Durasan Dede, Yağmur Dede, Arap Dede, bunların hepsinin videosunu çekmiştik. Bu da e, o dedelerden bir tanesi. Yapalak Dede diyorlar. Efsane böyle. <clears throat> Bakın e, burada görmüş olduğunuz bu işlemeler, figürler.